Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Windows Phone'da mail göndermeyi anlatacağım. Ee, öncelikle şöyle bir tasarım yaptım arkadaşlar. Kime, başlık, mesaj e, adında text bloklarım ve bu text blokların yanında text box'larım var. Ee, ilgili text box'lara da isimlerini verdim arkadaşlar. T X T kime, T X T başlık ve T X T metin diye bir tane de OK butonum var. Buna da B T N tamam adını verdim. Şimdi Windows Phone'a direkt olarak uygulamalarınızda mail gönderemiyorsunuz. Sadece e, mail gönderme uygulamasını, yani Windows Phone'un kendi mail gönderme uygulamasına e, veri aktarıp oradan gönder diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani buradaki gördüğünüz ekrandan mail gönder diye e, yani OK butonuna bastığımızda mail gönderme gibi bir işlem olmayacak. Sadece Windows Phone'un mail gönderme uygulamasına ekranda gördüğünüz işte kime, başlık, mesaj bilgilerine aktaracak arkadaşlar. Şimdi hemen OK butonunun click eventine geleceğim. Daha önce tabi Windows Phone'da mail göndermek için arkadaşlar e, Microsoft Phone diyalogunu kullanmamız gerekecek. Bunun için de using e, namespace alanına using Microsoft Phone nokta tasks isim uzayını, isim alanını ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bir tane e, email compose task e, nesnesinden türeteceğim nesne ile bilgilerimizi alacağız arkadaşlar. E-mail göndermek için bu nesneyi kullanıyoruz. My e, my mail diyelim ya da my email diyelim. Eşittir new email compose task arkadaşlar. Şimdi butonumun click eventine geldim ve buraya diyorum ki my email nokta to, yani benim mailim kime gidecek? To e, kime gittiğini gösteriyor arkadaşlar. Bunun için txt kime nokta text, yani kime e, diye text block koyduğumuz txt kime e, text box'ındaki e, metni buradaki email mymail nokta to e, verisine aktarsın diyoruz. Şimdi my email nokta subject diyelim. Ona da text'te başlık, subject başlık arkadaşlar. Başlık, mailimizin başlığı subject'te tutuluyor. My mail nokta bir de body var. Body de mesajın e, bulunduğu kısımdır. Burada text'te metin nokta text text blokundan alıyoruz arkadaşlar.
Şimdi mailimizin kime gideceğini, e, başlığını ve e, bu satırda da e, mailimizin içeriğini belirttik. Şimdi bir kodumuz daha kaldı bunun için. Bunun için de e, şöyle söyleyelim. E, Windows Phone'un kendi mail gönderme uygulamasını açmak ve bu bilgileri de oraya aktarmak için my email nokta show diyoruz arkadaşlar. Böylelikle buradaki bilgiler Windows Phone'un e, kendi mail gönderme uygulamasına aktarılarak bize gösterilecektir arkadaşlar. Şimdi bahsetmem gereken bir konu daha var. Bunu da e, uygulamamı çalıştırdıktan sonra söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, uygulamam geldi. E, şimdi kime diyor arkadaşlar. Buraya kendi mailimi yazacağım. Ercan Serhat Serhat şöyle yapalım. Ercan Serhat et başlık. Başlığım ne olsun? Windows Phone olsun. Mesajım ise mesajıma da diyeceğim ki Windows Phone ile mail gönderiyoruz. Serhat diyelim. Şimdi arkadaşlar OK dediğimde Outlook gördüğünüz gibi burada e, kayıtlı hesabım var. Buna tıklıyorum ve gördüğünüz gibi to erzelserhat at gmail nokta com subject yani başlığımız Windows Phone ve içeriğimizde Windows Phone ile mail gönderiyoruz. Burada da neyle gönderildiği yazıyor arkadaşlar. Bunları zaten silebiliyoruz. Burada da değişiklik yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bahsetmem gereken şuydu arkadaşlar. Eğer siz Windows Phone'unuzda mail e, mailinizi açmamışsanız, mail tanımlamamışsanız hata verecektir. Bunun için arkadaşlar burada gördüğünüz gibi mail kısmı var. Ee, burada ben eklediğim için direkt açılıyor. Fakat siz pardon yeni bir mail eklemelisiniz arkadaşlar. Zaten direkt ilk açıldığında kullanıcı adı ve şifre, e, mailinizi ve şifrenizi istiyor veya şöyle bir ekran gelecek. Microsoft Account, Outlook, Yahoo, Google e, gibi mailler ekleyebilirsiniz. Ben Outlook eklemiştim. Bu yüzden hiçbir hata almadan direktmen uygulamam arkadaşlar Ee, beni Windows Phone mail gönderme e, uygulamasına yönlendirdi. Siz de e, emülatörünüzde çalışma yaparken öncelikle mail tanımlamasını, tanımlamasını yapması, yapmanız gerekiyor telefonunuzda ki bu e, ekrana, bu uygulamaya bilgilerimizi aktarsın arkadaşlar. Windows'ta mail göndermeyi anlattık. Şimdi bir deneyelim arkadaşlar. Şuradan gönder diyorum ve mailim gitti sanırım. Buradan bir deneyeceğim. Bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Gmail'imizde mailimiz gelmiş. Açıyoruz. Başlığı Windows Phone, gönderen Erçel Serhat Outlook hesabımdan gelmiş ve mesajımızın içeriği de Windows Phone ile mail gönderiyoruz Serhat diye e, mail gönderme uygulamamızı yazmış olduk. Dediğim gibi arkadaşlar, direkt olarak mail gönderemiyorsunuz. Sadece Windows Phone'un mail gönderme uygulamasına aktarma yaparak bilgileri aktarıyorsunuz ve Windows Phone'un mail gönderme uygulamasında e, gönder diyerek mailinizi gönderebiliyorsunuz. Bu şekilde e, uygulamalarınızda mail gönderebilirsiniz arkadaşlar.